Sarıcığım düğün yaklaşıyor. Düğün için bir şeyler almaya gidelim mi? Gidelim gidelim. Hadi gidelim.
Tamam.
Biz düğün için alışveriş eşya almaya geldik.
Evet.
Eşyalarınız var mıydı mutfak?
Evet.
Ee, evet buyurun hoş geldiniz. Her şeyimiz mevcut. Ee, neler istiyorsunuz acaba?
Bu, bu kazan seti kaç lira?
Ee, kazan setimiz 250 TL.
Peki ım, bu masayla birlikte mi geliyor?
Ee, hayır hanımefendi. Onu stand olarak kurduk.
Tamam.
Ee, tabaklarımız var. Çok güzel burada. Gümüş tabaklarımız var.
Kaç TL?
150 TL.
Bu kadar.
Şey biz hepsini alacağız da kaç lira eder?
Hmm, ben size çeyiz seti vereyim. Bütün hepsini 1500 TL'ye verebilirim.
Teşekkürler. Çok ucuzmuş.
Tamam. Sepet neredeydi?
Ee, buyurun sepet.
Teşekkürler.
Sepet burada. Buyurun.
Teşekkürler.
Alabilirsiniz.
Teşekkürler.
Hadi alışveriş yapmaya başlayalım.
Evet, şu tabakları alalım.
Şu tavayı.
Hı hı.
Şöyle tavaları.
Bardak da alabilirsiniz.
Bardakla alacağız zaten.
Evet, biz bunları alır alacağız.
Şey em, hepsini alınca em, yetmedi. Biraz em, kasaya koyabilir miyiz?
Sepet var mı sepet?
Ee, tabii ki.
Büyük sepet var mı?
Var. Ben koydum.
Hı hı.
Çok teşekkür.
Tamam ben bunları evinize sipariş göndereceğim.
Tamam. Biz buraya bırakalım. Siz bize gönderirsiniz.
Ama ilk önce biz toplayalım.
Tabii tabii tabii. Ee, bütün dükkanı silip süpürdünüz bu arada.
Evet.
Çünkü biz değil.
Mağazada bir şey kalmadı.
Evet biz.
Her şey boşaldı. İnanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Evet bunlar burada kalsın.
Hadi biz artık eve gidelim. Siz yollarsınız artık. Hadi bay bay.
Evet.
Hı?
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Alışveriş yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aa, merhaba kızlar. Siz de geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Anne buraya ayakkabılı mı giyeyim, ayakkabısız mı?
Aa, gir kızım gir. Daha temizleyeceğiz nasıl olsa. Ayakkabına girebilirsin.
Aa, kargoda gel getirmişler şeyi.
Evet.
Aa, geldi mi eşyalar?
Evet.
Bakayım neler almışsınız.
Şöyle tabak, çanak işte bir şeyler aldık.
Evet.
Bir sen çık kızım ben bakayım eşyalara.
Öyle şeyler aldım.
Çık. Çık. Aa, hiç baktırmıyorsunuz bana. Neler almışsınız bakayım.
Böyle bir tane evet.
Oo, kazan setimi aldınız. Çok güzel.
Evet, şöyle
Çok güzelmiş.
Anne çok para verdik.
tatlış bir bardaklar.
Çok beğendim. Çok beğendim. Oo, çok güzelmiş. Kaç para verdiniz bunlara?
E,
Şey kaç? 500 TL.
Oo.
Evet yani o kadar pahalı.
E hadi o zaman aldıklarınızı artık dolaba yerleştirelim
Evet.
Evet.
bence.
Tepsi nereye koyacakmış?
Önce kazanlara koyalım.
Evet.
Tamam.
Anne biz yaparız sen yani kendini yorma.
Şöyle. Evet yani.
Ben yorulmayayım mı?
Yok yok.
Bir tane şuraya sütünüzü koyayım bari ben de.
Ben şöyle döksem mi eşyaları?
Kazan setini bence ocağa koy birkaç tanesini.
Tamam. Şöyle bir- anne birkaç tanesini ocağa koyuyorum.
Birkaç tanesini de raflara koyuyorsunuz.
Evet. Bunu ocağa koydum mesela. Başka koymayacağım.
E, Şunu tavaya koyalım başka bir şey koymayalım. Evet.
Evet. Şunu şöyle koyalım.
Anne iki tane bundan aldık.
Evet.
Bakayım.
Şöyle.
Çok güzel. Evet birini alta koyalım. Kazan setiniz çok güzel.
Anne küçük tavalar da var.
Evet.
Pırıl pırıl parlıyorlarmış.
Evet. Yani bunlar anne en kalitesindenmiş.
Evet.
Yani biz de bir alalım dedik.
Hmm,
Evet. Yani bunlar bunlar
harika olmuş.
Bayağı çok kaliteli.
en parlakları.
Bakayım.
Dur. Bak.
Hmm.
Anne tepsi o kadar çok parlıyor ki.
Aa, gümüş tepsi mi aldınız?
Anne bak toz. Evet. Anne bak güm- hepsi gümüş.
Yani çok gümüş.
Bak. Bu da gümüş.
Hani göster bakalım kızım.
Ee,
Tost makinesi.
Şey kardeşim ben yani şey Luna ben buraları düzerim.
Aa, tost makinesi de çok güzel.
Şöyle şunları ben de alayım.
Pembe mi aldınız? Gri ve pembe.
Evet.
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 Yani neredeyse buradaki her şeyin yani
Bayıldım.
Aynen.
şeyi gri.
Şu anne bak şu yan yan mağazadan aldık.
Öyle mi?
Evet.
Ee, ta çok pahalı ipo hem de.
İpo, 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 ipo değil. Yani ipo değil, ipo değil.
İbo. İbo
İpa.
Abla ben
mağazasından mı aldın kızım?
Evet anne ben çok
Ay çok. Çok iyi yapmışsınız. Çok beğendim.
İpo'dan değil, Luna.
Çok beğendim.
İpo'dan değil, İpa.
İyi yapmışsın güzel kızım.
İpadan.
Bana artık tatlı tatlı yemekler yaparsın burada sen.
Evet. Anne ben niye hep şöyle gülüyorum?
Çok narin bir kızsın çünkü sen yavrucuğum.
E o se- Kardeşim o buranın değil.
E nariler böyle mi gülür? Nariler şöyle gülür.
Kar- ben buraya ben buraya Luna, Luna. Ben burayı düzerim sen düzeme.
Luna şımarma kızım Lunacığım.
Anne ben ayakkabı ben buraları silip ayakkabımı çıkarıyorum.
E Çıkar bakalım ayakkabılarını. Evi bir süpürsen. Güzelce düğünden önce bir tertemiz. Makinen de mi var?
Çık çık Heh, temizledim. Anne ben biraz geziyorum.
Aa, bakalım bakalım nasıl düzlemişsiniz raflarınıza bir bakalım kızlar.
Ben anne ben biraz dışarı çıkacağım.
Hayır gitme kızım.
Anne çıkacağım.
Rafları aç bakalım bana bir gösterin bakalım nasıl düzlemişsiniz.
Bu zaten gösteriliyor. Bunun içinde hiçbir şey yok. Burada tavalar var, pastalar.
Bakalım. Ee, şurayı merak ediyorum ben.
Şöyle dolabımız.
Aa, aa, bardaklarınız çok güzelmiş. Açamadım ben kızım.
Ben açarım.
Anne ben şu ben düzledim ama en çok ben şunu beğendim.
Aa, sen mi düzledin Saracığım? Evet çok güzel olmuş.
Anne şöyle buzdolabını göstereyim.
Hmm, tepsiniz. Ay kahve fincanları.
Anne şöyle buzdolabını gösterelim.
Göster bakalım.
Ben şuraya
Neler varmış orada? Neler varmış? Oo, oo, dolaplarınız çok dolu.
Bak.
Çok güzel düzlemişsiniz. Aferin.
Şimdi bunlar çok... Anne bak buzluklar çok güzel. Buzlar iki tane var.
Hmm, evet. Burada pasta ekmek e, yapma makinesi buraya mı koydunuz? Hmm.
Evet.
Çok harika olmuş.
Anne ben biraz dışarı çıkacağım.
Çok beğendim. Çok beğendim.
Anne ben biraz dışarı çıkacağım.
Hadi bana artık güzel yemekler yaparsınız güzel kızlarım. Hadi hazırlanalım biraz.
Evet. Aşağı like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizi seviyorum.
Sizi öpüyoruz. Bye bye.
Bye bye.